Tüysüz Maymun kanalından herkese iyi geceler arkadaşlar. Ben Mertcan. İlk videom olarak Wolfteam serisi yapmak istedim. Yani sevdiğimden diyelim. Yani Wolf Team'i bayağıdır seviyorum. Ama sevdiğim kadar da bayağıdır oynayamadım. Nereden baksanız bir 5-6 ay bütün yani el hareketlerim, kafa çekmelerim yani bayağı unuttum. Eskiden daha büyüdüm. Çünkü eskiden daha yani sık sık Wolfteam oynuyordum. Şimdi sık sık Wolfteam oynayamıyorum. Ondan yani o kafa çekme yeteneklerim falan hepsi gitti. O yüzden ilkten bir yani bölümümüze başlamadan önce bir hesabımızı tanıtalım. Gördüğünüz gibi hesabımız Kartal. Çantamızda, hediye kutumuzda gördüğünüz gibi 11 sayfa. Karakterler, silahlar, taklamız, P ateş, Tomito. Gördüğünüz gibi böyle setler falan ileride. Ondan sonra çantamıza bakalım. Full yani slot açık. Slot açık. Bunu açma gereği duymadım. Yani ilk elde zaten böyle silahlar standart girebildiği için ikincisine girmedim. Onun yerine ikincisini açmayı tercih ettim. Yani ona vereceğim parayı ona verdim yani nakite. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güçte bu var. Şu kurdumuzda unicorn set var. Pedro Gomez diriliş olması gerekiyor aynen. Diriliş. Mavide de Christopher'ın SWAT karakteri var. Bunda da unicorn full set. Bir de yani bu hesabımızda güç slotlarımız da açık. 7 yani şu 1 2 3 4 5 6 7 8 yani bilemeden 8 9 tane falan. Ne bileyim full açılıyor mu? Karakterlerimiz gördüğünüz gibi Raynor, Ban, Pedro, Rin, Tesla. Özellerde işte güç slotlar falan filan. Hadi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce bir rütbemizi gösterelim. Arkadaşlar bu ilk videom olduğu için büyük bir şey beklemiyorum tabi. Ama yani ilk güne nazaran iyi bir şey gelirse ben bu seriyi devam ettirip sizinle beraber bu yıldızı yapmak istiyorum. Yani sizinle beraber bu yıldız olmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beraber yıldız olalım yani. Sizin desteklerinizle tabi. Bir yerlere geleceksek beraber gelelim, beraber olalım. Sizin beğenilerinizle, sizin izlemelerinizle tabi. Bir yerlere geleceksek sizin sayenizde geleceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımız kazanma ve kaybetme oranı 55, KD oranı, öldürme. Yani öldürme bayağı biraz yüksek. Bu benim kuzenim yüzünden oldu. Hadi oyunumuza geçelim. Kurt, kurt, kurt kurda. Kurt kurda.
Heh, Kurt kurda biraz hünerlerimizi gösterelim. Bakalım ne yapabileceğiz. Diriliş dönüyoruz arkadaşlar. 300 canlı. Gel. Gel. Çık be. Vallahi takılı kaldık. Sen ne ara oraya gittin? Cins ya bu. Seni bir yakalarsam var ya. Çökmüyor ya. Heh. Ne oldu be? Kıyamet gibi çöktün üzerimize. Sen benimsin. Vur vur. Gel. Bekliyorum. Ve öldürdü. Bu adam bayağı dişli çıktı. Başka bir odamıza geçelim. Bize odam yok sanki. Yine aynı odaya düştük. Kurt insan olursa güzel olur. Yani gördüğünüz gibi yıldız. Biz böyle olalım işte. Kurt insan dönüşümlü. Sevmediğim oyun. Dönüşümlü. Yine hep aynı odalara giriyor ya. Biz arayalım böyle. Heh, bak gördüğünüz gibi oradan baktık baktık bulamadık. Buradan 2 dakika aradım. Buldum yani. De odaya girecek mi? Şu arkadaşı bekleyelim. Evet arkadaşlar, şurada gördüm. Ve kıyamet gibi üzerine çökelim. Çök. Zayt istiyorsun ha? Sana Zayt'ın kralını atarım. Yeğenim.
Benimsin. Vermem kimseye. Ben düşürdüm çünkü canını. Sen kafa mı istiyorsun? At oraya. Boş. Çık buraya. Hadi. Seni bekliyorum. Çıkar mısın? Canlı zaten %50'sini yedik. Bam. Bam. Ah. Bam. Ah, kaçtı. Benim düşürdüğüm canları bu gelip yiyorlar. Biz de o bayağı bam. Can basalım. Burada mısınız gençler? Seni de yerim. Aa, yemedik. Affetmem. Affetmem. Ve vurdu. Hazin son. Bam. Vuramadım. Vuramadım. Bombayı ye. Bam. Havada. Havada. Tak. Lan niye ateş etmiyor? Evet. Yine bizde. Sen de çık şuraya. Çıktın mı? Aslanım. Heh. Hile geldi. Tam oldu. Aferin. Süpersin. Ben senin fotoğrafını çekeyim de. Gör gününü. Ve gördüğünüz gibi bir emek hırsızı daha oyunumuzun içine edip bıraktı. Yani ben bunlara oyun hırsızı diyorum çünkü biz burada emeğimizle, kendi paramızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bazı arkadaşlar gelip hileyi aktive ediyor. Biz de açmasını biliriz. Ama yani arkasından edeceği küfürleri düşünemem yani. Bayağı ana bacı sayıyorlar yani. O lafları yemeye hiç göze almam yani. 1-2 yani 10-15 lira için.
Emeğin oyna, temiz oyna arkadaşım ya. Kim sana diyor oynama. Ya hiç. Biz şahsen doğru düzgün nakit atmadım. Biraz büyüyünce yani paramızı elimize aldığında, küçükken biz hile mi oynuyorduk yani? Eskiden bir kez hile yoktu doğru düzgün. Vardı, o kadar yaygın değildi ama. Nereye? Ban. Nereye gittin? Öldün mü? Nereye? Biz canı düşürelim, millet alsın arkadaş, ben anlamıyorum bu işi ya. Kase. Vurma. Ateşle oynama. Ve Zahit şovu başlayalım. Biraz da Zahit atalım. Neredesin? Aslan parçası. Allah. Arkamızdaymış. Kafana yersin. Yeşil dev diye geçiyor bu silahın adı. Yani bayağı ağırlığını katıyor ama karşıdaki adamlar bayağı sağlam çıktı ama kaybettik. Yani iyiydi gibi yani. İlk bölümden bayağıdır ben de oynamıyorum çünkü.
Yani bütün yeteneklerim, oynama şekillerim, tarzım falan her şeyi unutmuşum. Yavaş yavaş kendime gelmeyi düşünüyorum. Daha 3 gün oldu yani. İşte dün nakit çektim. Ondan önceki gün işte kurdum. İşte bugün de nakitli hesabımızla Wolfteam atıyoruz. Kendime hayatta övmem. Sadece ne zaman oynadığımı söylüyorum. Allah herkese nasip etsin inşallah. Kurt mu vardı üzerimizden geçti? Sanki. Bu elektrik mi, su mu, telefon ne mi? Hiçbir anlamadım. Bir buz veriyor, bir elektrik veriyor. Allah vurdu. Gel buraya. Öl öl öl. Yeter. Şu harfler ne? Yorumlara yazarsanız. İzleyenler, bilenler. Gel. Gel. Ben oraya çekip beni orada sıkıştıracaksın değil mi? Yemezler aslanım. Açıkta siz bir yakalasam var ya. Görürsünüz de. İşte hepiniz saklanmayı tercih edenlerdensiniz. Gel buraya. Sen de. Ya ölmüyor arkadaşım ya. Ölmüyor ya. Bu nasıl bir karakter? Bende de var ama. Bak ya. T'ye bas. Gel. Baksana nasıl koşuyor. Hile mi? Değil mi? Daha ben de çözemedim. Bak. Gördüğünüz gibi. Uçuyor bildiğin ya. Bence bu hile yani. Diye umuyorum. Çünkü benim kurt da onun kardeşi sayılır.
Ama benimki böyle uçmuyor. Bak ölmüyor da. Canı da azalmıyor. O TX manyağı edeyim seni de. Bam bam. Beni vurdun ha. Beni vurdun ha. Ölseydin iyi olurdu ama. Ya adam bizim base'e çıkmış ya. Şimdi gördüğünüz gibi ölmüyor. Hayvan eti yemiş. Tak. Çok kötü bir seri yaptık. Biliyorum, farkındayım. Ya ölmüyor, ölmüyor yani. Ölmüyor. Ölseydin be iyiydi arkadaşım be. Hadi biraz coşmanın zamanı gelmedi mi? Ah bu beyazlı olmasa var ya.
Gel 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 öldür. Gel öldür gel. Acıma. Teslim oluyorum. Tıfıl. Bak. Senin bizim base'te ne işin var? Seni de alalım. Çok kötü bir seri oldu ya. Aşırı kötü bir seri oldu hem. Bu odadan çıkacağım. Mecbur. Yoksa böyle devam edecek yani. Bu seriler devam edecek böyle. O yüzden hemen odaya girelim, hemen hemen hemen. Neredesiniz? 8'e 0 gidiyor. Almış Ezi'yi karşısına donmuş bu da. Belli ki bunda da set var. 3 kez taktım taklayı. Ama bir iş görmedi. Ah, yanlış kurt seçtik ya. Gel. Gelsene gel gel gelsene gel gel. Gel aslan parçası. Dur ben geliyorum. Sen yorulma. Sen oraya mı gittin? Gelsene gel gel. Hile mi? O nasıl öldü? Bak.